Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, size önemli bir bilgi vereceğim. Değerli bir bilgi vereceğim. O yüzden bu videoyu hazırladım sizlere. Değerli taş bileşimi için kabinimize geldik. Kabinimizde e, bu taşları, mesela S L D taşı diyelim, e, elde edebildiğimiz bir yerimiz daha var. O da görevler bölümünde yönetici görevleri, lonca görevlerinden bulabiliriz. Şimdi onu göstereceğim size. E, bu değil tabii ki. Evet. Şimdi burada görüyorsunuz ki menzilli S L D taşı var. Bunlar e, altı saatte bir açılıyor. E, ayrıyeten de isterseniz bu görev perşemenlerinden de bulabilirsiniz. E, yönetici görevlerinde bazen menzilli, süvari ya da e, duvar S L D'leri diyelim. <clears throat> Buradan e, elde edebiliyorsunuz. Bence altı saat açalım. Ve bakalım şans. <laughs> Çok sevinmiştim. Ee, buradan da krallık emeklerine tekrar gelelim. Burada hepsini tamamlamıştım ben. <laughs> İkinci bölümde teknotoplarımızda e, işte canavar e, kırk kez vur var. E, süvari birliği eğit var. Kargo bölümü var. Burada da e, başka bir üssü e, görüntülüyoruz. Diyelim ki e, beşinci krallık, onuncu krallık fark etmez. Bir tanesine girin. Orada üst görüntüleyin. Bunu tamamlayabilirsiniz. Bu up görevleri de şuradan yapılıyor. Onu da ben size tekrar göstereyim. Burada günlük Tekrar krallık emeklerine geçelim. E, bunu tamamlıyorsunuz ve buradan da puan kazanıyorsunuz. E, ve burada feodal savaşlar yap-, yapıldığı zaman e, buraya girip beş dakika boyunca devam eden savaşları izliyorsunuz. <laughs> Burada süresi var. Ondan sonra bu da size puan kazandıracak. Bu nereye puan kazandırıyor? Onu da hemen size göstereyim. Buradaki e, emek görevleri yaptıktan sonra gümüş bilet kısmındaki e, emekleri tamamlamış oluyorsunuz. Buradakiler e, ikinci bölümle beraber. Tabi bu bir aylık bir süreçti. Ben hızlıca tamamlamıştım. Diğer e, videolarımda göstermiştim size. E, şu üstteki e, biletleri de almak için bu da altın bilet oluyor. otuz beş lira para veriyorsunuz. Buradaki emekleri tamamlarken servet yolunda altın bilet ve gümüş bileti her ikisini beraber e, otuz beş T L karşılığında e, ikisini, e, şey pardon altın bileti aldıktan sonra üsttekileri açmış oluyorsunuz ve buradaki bölüm bölüm e, ta, herhalde bir ay içerisinde dört tane bölüm gelecek. Buradakileri tamamladıkça tamamlamak istediğim için mücevher harcadım. O da bu bölümde etkinlik puanlarının dört bin puanı hızlıca oluşması için e, hızlıca ayarladım. E, sonrasında e, güzel bir şey yapmışlar. Hani hızlıca tamamlayanlar için de şuradaki araştırma ve gümüş emek görevi sandığı, e, altın emek sandığı, işte araştırma şeyi veriyor, hızlandırması veriyor, eğitim hızlandırması falan veriyor. Buradaki emekleri tamamladıktan sonra burada ekstra puan geliyor ve o puan, bunu size göstermek istedim. Teşekkürler. İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımızı izleyin. Bizi takip edin. Sorularınız olursa her zaman cevaplayacağım. İyi günler. İyi oyunlar. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, size önemli bir bilgi vereceğim. Değerli bir bilgi vereceğim. O yüzden bu videoyu hazırladım sizlere. Değerli taş bileşimi için kabinimize geldik. Kabinimizde e, bu taşları, mesela S L D taşı diyelim, e, elde edebildiğimiz bir yerimiz daha var. O da görev bölümünde yönetici görevleri, lonca görevlerinden bulabiliriz. Şimdi onu göstereceğim size. E, bu değil tabii ki. Evet. Şimdi burada görüyorsunuz ki menzilli S L D taşı var. Bunlar e, altı saatte bir açılıyor. E, ayrıyeten de isterseniz bu görev perşemenlerinden de bulabilirsiniz. E, yönetici görevlerinde bazen menzilli, süvari ya da e, duvar S L D'leri diyelim. <clears throat> Buradan e, elde edebiliyorsunuz. Bence altı saat açalım. Ve bakalım şans. <laughs> Çok sevinmiştim. Ee, buradan da krallık emeklerine tekrar gelelim. Burada hepsini tamamlamıştım ben. <laughs> İkinci bölümde teknotoplarımızda e, işte canavar kırk kez vur var, e, süvari birliği eğit var, kargo bölümü var. Burada da e, başka bir üssü e, görüntülüyoruz. Diyelim ki e, beşinci krallık, onuncu krallık fark etmez. Bir tanesine girin. Orada üst görüntüleyin. Bunu tamamlayabilirsiniz. Bu up görevleri de şuradan yapılıyor. Onu da ben size tekrar göstereyim. Burada günlük tekrar krallık emeklerine geçelim. Ee, bunu tamamlıyorsunuz ve buradan da puan kazanıyorsunuz. Ee, ve burada feodal savaşlar yap-, yapıldığı zaman e, buraya girip beş dakika boyunca devam eden savaşları izliyorsunuz. <laughs> Burada süresi var. Ondan sonra bu da size puan kazandıracak. Bu nereye puan kazandırıyor? Onu da hemen size göstereyim. Buradaki e, emek görevleri yaptıktan sonra gümüş bilet kısmındaki e, emekleri tamamlamış oluyorsunuz. Buradakiler e, ikinci bölümle beraber. Tabi bu bir aylık bir süreçti. Ben hızlıca tamamlamıştım. Diğer e, videolarımda göstermiştim size. E, şu üstteki e, biletleri de almak için bu da altın bilet oluyor. otuz beş lira para veriyorsunuz. Buradaki emekleri tamamlarken servet yolunda altın bilet ve gümüş bileti her ikisini beraber e, otuz beş T L karşılığında e, İkisini şey pardon. Altın bileti aldıktan sonra üsttekileri açmış oluyorsunuz ve buradaki bölüm bölüm e, herhalde bir ay içerisinde dört tane bölüm gelecek. Buradakileri tamamladıkça tamamlamak istediğim için mücevher harcadım. O da bu bölümde etkinlik puanlarının dört bin puanı hızlıca oluşması için e, hızlıca ayarladım. E, sonrasında e, güzel bir şey yapmışlar. Hani hızlıca tamamlayanlar için de şuradaki araştırma ve gümüş emek görevi sandığı, e, altın emek sandığı, işte araştırma şeyi veriyor, hızlandırması veriyor, eğitim hızlandırması falan veriyor. Buradaki emekleri tamamladıktan sonra burada ekstra puan geliyor ve o puan, bunu da size göstermek istedim. Teşekkürler. İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımızı izleyin. Bizi takip edin. Sorularınız olursa her zaman cevaplayacağım. İyi günler. İyi oyunlar.